Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba, zaten beni biliyorsunuz. <laughs> Özür dilerim. Bugün bir şey geldi aklıma. Özür dilerim. Bazenleri de falan işte kaç gündür video atmıyorum. Hastayım, korona çıktım. İşte bir hafta, yani 2 hafta okula gitmedim yani. Geçen gün bir hafta, bu da bir oldu, iki hafta gitmedim yani. Bu bir haftam yani iki hafta derler ya. Neyse, siz bilirsiniz. Ben de <coughs> bir şey <coughs> söyleyeceğim size. <coughs> Yani bir dinleyin. Bir dinleyin. Zaten ben bilemiyorum. Bok gibi. Ama ya Talha ya. Kendime Talha diyorum. Kendime sinirliyim zaten. Bugün sadece bugün kendime sinirliyim. Söylemeyeceğim. Söylersem gülersiniz. Böyle <laughs> size bir şarkı söyleyeyim. Tuzuma bulamayacaksınız. Samanlıkta kaldıramadım, samanına tuttu. Sana kandım tuttu. Hele kandım tuttu. Hele kandım tuttu. Hele kandım tuttu. Ben sana kandım tuttu. Hele hele kandım tuttu. Ben sana kandım tuttu. Hele hele kandım tuttu. Ben sana kandım tuttu. Samanlıkta kaldıramadım, samanına tuttu. Sana kandım tuttu. <coughs> Evet. Burada bir de Yiğit Alp Çavdar'a, Mert Ali Çavdar'a seslemek istiyorum. Bana yorumlar atsınlar. İzlerseniz bazılarınız, bak izlerseniz şöyle yazın YouTube'a. Yiğit Alp Çavdar'la Mert Ali Çavdar yazmayı unutmayın.
Akşam yeni videom olacak. Yarın da videom olacak. Böyle gibi boş zamanlarımda video çekerim ben. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.